Direkt ödüme kattı. Dödlelin diliti.
İlk defa bu çocuklarımı getirdim yani. Diğerlerinde kısmet olmamıştı.
23 Nisan kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan, çok mutluyuz. Çok sevinçliyiz. İçimiz kıpır kıpır. 4 yılda bir ilk defa 23 Nisan kutladık. 2 yıl pandemiyle geçti. Geçen yılda depremdi. Bu sene bu 23 Nisan'ı coşkuyla kutladık. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Ama çocukların 4 yılda bir 23 Nisan kutlaması önemliydi. Deprem atlattık. Evet, hüzünlüyüz. Çok mutlu değiliz. Ama çocuklarımız için bunu yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Ben 23 Nisan'ı ilk defa bu sene kutladığımız için çok mutluyum. İlkokulda arkadaşlarımla ilk 23 Nisan'ım hep tatil oluyordu.
Buruk olsa da bu heyecanı çocuklara yaşatmak bize büyük bir mutluluk veriyor. Geçen yıl bu heyecanı yaşayamadık. Yani bu yıl dolu dolu yaşamak istedik. Yani şükrediyoruz.